Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle ağlayan pasta yapacağız. Şöyle 3 adet yumurtam var. Kabartma tozu, vanilin, kakao. Şöyle bir küçük çay bardağı sıvı yağ, bir küçük çay bardağı da sütüm var. Fazla kabarsın istemiyorum. Şöyle az hafif ince olsun istiyorum. Şimdi yumurtalarımı kırıyorum. 3 adet yumurtamı kırdım. Bir su bardağı şeker koyuyorum. Bunları köpük köpük olana kadar çırpacağım. Şöyle gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Şeker iyice eridi. Şöyle sütümü koyuyorum. Büyük tepsiye yapmak isterseniz su bardağıyla ölçebilirsiniz. Kabartma tozu. 2 kaşık da un koyacağım. Pardon, kakao koyacağım. Şöyle bir bardak da un koyayım içine. Sonra duruma göre un ekleyeceğim.
Şurada kenarda beklesin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 kaşık kakao dolu dolu, 1 su bardağı un yeterli oldu. Şöyle. Şöyle tepsimi de margarinle güzel yağladım. 180 derece ayarladım fırınıma, pişirip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekim pişti. Biraz yani hafif sıcaklığı çıksın. Üzerine süt dökeceğim. Evet arkadaşlar, kekim biraz soğudu. Şimdi burada şöyle 2,5 bardağı süt var. Yarım bardak da şeker var. Biraz tatlıları tatlı seviyoruz. O yüzden şeker koydum. İsterseniz koymayabilirsiniz. Hemen çekti zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Soğuduktan sonra da krem şantisini koyacağım. Gördüğünüz gibi kaynayana kadar karıştırdım. Şöyle kaynamaya başladı. Altını kısacağım. Bir iki dakika kaynadım, altını kapatacağım.
Şimdi krem şantisini üzerine dökeceğim şöyle. Gördüğünüz gibi ben her tarafını krem şanti döktüm şöyle. Çikolata sosumu da şöyle yaptım. Soğumaya bıraktım. Arada karıştırın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzeri şöyle kabuk bağlıyor. Karıştıra karıştıra soğutun. Arada böyle soğusun. İyice soğusun. Ondan sonra dökün. Bilenler biliyor da bilmeyenler için söylüyorum. Soğusun. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi krem şantisi dondu. Çikolata sosumuz da şöyle soğudu iyice. Şimdi şöyle pastamızın üzerine gezdirelim. Pardon, basmamışım arkadaşlar. Ben kestim. Şöyle oldu arkadaşlar. Göstereyim. Böyle. Hakkınızı helal edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.